Merhabalar arkadaşlar. Bugün asal sayı, asal çarpan, ortak bölenler ve ortak katlar ne demek bunlardan bahsedeceğiz. Asal sayılarla başlayalım. Asal sayı ne demek? Asal sayı demek sadece 1'e ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayı demek. Yalnızca 1 ve kendisi olacak çarpanları bu sayının. Şimdi 17 sayısını ele alalım. 17 sayısı kaça bölünebiliyor? 1'e bölünür 17 sayısı. Başka bölünebildiği bir sayı var mı? Bakıyorum 2, 3, 4, 5 bölünemiyor. Kendisine de bölünebilir tabii. 17'ye bölünebiliyor. Gördüğümüz gibi başka bir sayıya bölünmüyor. İşte 17 sayısı sadece 1'e ve kendisine bölünebildiği için 17 sayısı asaldır diyebiliriz. Asal sayı demek bu. Şimdi asal sayılarımıza bakacak olursak en küçük asal sayımız 2. Çünkü asal sayının tanımında birden büyük olması gerekiyor diyor. Bu genelde karıştırılan bir ayrıntı. En küçük asal sayı 1 gibi düşünülüyor. En küçük asal sayımız 2. Asal sayılarımız 2'den başlar. 2'den sonra 3, 4 olmuyor çünkü 2'ye bölünüyor. 5, 6 olmuyor, 2'ye bölünüyor. 7, 8 olmuyor. 9, 3'e bölünüyor. 10, 2'ye bölünüyor, 5'e bölünüyor. 11, 13, 17 bu şekilde gidiyor. Buraya yazdığımız sayılara dikkat ederseniz hiçbiri kendisinden ve birden başka herhangi bir sayıya bölünmüyor. Asal sayıları düşündüğümüzde o zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz aslında biz. Sayılarımızın hiçbirinin arasında 2 hariç hiçbiri çift sayı değil. Çünkü çift olduğunda o sayı 2'ye bölünebilecek demek. O yüzden çift sayıların hiçbiri asal değildir. 2 hariç. 2 burada bizim istisnamız. Burada en çok önemli olan birkaç detayımız var. Bir asal sayı değildir. Bunu az önce de söyledik. Genelde karıştırılan ve unutulan bir detay. Diğeri en küçük asal sayımız 2. Her zaman önermeli sorularda karşımıza gelecek çünkü. Ve az önce de söylediğimiz gibi çift olan tek asal sayımız 2. 2'den başka çift asal sayımız yok bizim. Çünkü dediğimiz gibi çift bir asal sayı olursa o zaman çift bir sayı olursa o zaman 2'ye bölüneceği için asallığı bozmuş oluyor. O yüzden çift olan tek asal sayımız bizim 2'dir. Geliyoruz asal çarpanlara. Asal çarpan demek, biz bir önceki dersimizde, bir önceki videomuzda çarpanları öğrenmiştik. Çarpan neydi? Bir sayıya tam olarak bölünebilen sayılardı. Asal çarpanda ne olacak o zaman? O sayıya bölünebilen asal olan sayılar olacak. Yani sayının çarpanlarının arasındaki asal olan sayılar olacak. Biz bu asal çarpanları iki yöntemle bulabiliriz. Daha doğrusu üçüncü bir yöntem de bütün çarpanlarını bulup onların arasındaki asal sayıları işaretleyebiliriz. Ama o biraz uzun. O yüzden asıl en çok kullandığımız iki yöntemi anlatacağım. Çarpan ağacı ve asal çarpan algoritması. Önce çarpan ağacıyla başlayalım. Çarpan ağacında Yazarken biz şimdi 60'ı kaç çarpı kaç olarak yazabiliriz? Burada amacımız bu 60 sayısını parçalayarak dallara ayırmak. Asal sayıların çarpımı şeklinde yazacağız. Şimdi başlıyorum. 1 çarpı 60 yazarsam hiçbir yol kat edemem. Parçalayamam ben bu 60'ı. O yüzden 2'ye bölündüğü için 2 ile başlıyorum. 2 çarpı ne 60'a eşit? 30. Bu aralarda aslında çarpı var. Ama bunları yapmıyoruz. Gizli çarpılar var. Öyle o şekilde düşünelim. Sonra devam ediyorum. Bu parçalanmıyor artık ama 30'u parçalayabilirim. O yüzden onu dallara ayırdım. Yine 30'u 2 çarpı kaç olarak yazabilirim? 15 olarak yazabilirim. Bu ayrılmıyor. Bu arada bunları aynı hizada devam ettirebiliriz, ettirmeyebiliriz. Kitaplarda iki türlüsünü de göreceksiniz. Ben şimdi ettirerek, devam ettirerek yazıyorum. 15'i yine dallandıracağım. 15'i kaç çarpı kaç olarak yazabilirim? 3 çarpı 5 olarak yazabilirim. Şimdi 3 ya da 5'i ayırabiliyor muyum? Parçalayabiliyor muyum? Artık kalmadı. En alta baktığımda sadece asal sayılar kaldı. İşte bu sadece asal sayılar olduğunda ben bu sayıyı çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlarına ayırmış oldum. 60 sayısının asal çarpanları nelerdir diye sorduklarında bana bakıyorum ne var burada? 2 var asal olan, 3 var ve 5 var. Yani 60 sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 5'miş. Şimdi geliyorum buna. 60 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı. Bu en altta yazılan sayıları ben yan yana çarptığımda bu 60 sayısını elde ediyorum. Bakalım 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60 elde ettim. Bunu da üslü ifade şeklinde yazıyoruz. Şöyle yazıyoruz. 60 eşittir. 2 tane 2 olduğu için biz üslü sayıları gördük. 2'nin karesi diyorum çarpı. Çünkü burada 2 tane var. Sonra bir tane 3 var. O yüzden 3 yazıyorum. Bir tane 5 var ve 5 yazıyorum. 60 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı da bu şekilde. Gelelim asal çarpan algoritmasına. Bu çok çok önemli. Çünkü en çok bunu kullanacağız. Bu yöntemi kullanacağız. Asal çarpan algoritması adı biraz zor gelse de aslında bölme işlemi. Şurada şöyle gizli bir çizgi var gibi düşünebilirsiniz. Bölmeden hiçbir farkı yok. Sadece burada kuralımız şu. Bu çizginin sağ tarafına yazdığım sayılar hep asal sayılar olmak zorunda. Çünkü ben burada asal çarpanları bulmaya çalışıyorum. O zaman benim en küçük asal sayım neydi? 2 idi. O zaman ben 2 ile başlayabiliyor muyum buraya? Bakıyorum. 62'ye bölünüyor mu? Evet. 2 ile başlayabiliyorum. Bazen 2'ye bölünmeyen sayılar olacak. O zaman sıradaki 3 ile başlayacağız. Ona da bölünmüyorsa 5 ile başlayacağız gibi.
60'ı 2'ye böldüm. Cevap 30. Bunu çapraza yazıyorum. Buraya. Sonra hala 2'ye bölünüyor mu? Evet, o zaman devam ediyorum. 30'u 2'ye böldüm, 15. Çapraza yazıyorum. Şimdi artık 15 2'ye bölünmüyor. Sırada ne var? 3 var. 3'e bölünüyor mu? Evet. 15'i 3'e böldüm. 5. Yine çapraza yazıyorum. Sonucu hep buraya yazıyorum. 5'i artık kaça böleceğim? 5'e böleceğim. Ve ne oldu? 5'i 5'e böldüm. 1. Burada 1 bulana kadar işleme devam ediyorum. 1 bulana kadar işleme devam ediyoruz. Burada sadece asal sayılar yazacak. Baktığımızda o zaman 60 sayısının asal çarpanları bana burada gözüküyor. Nelermiş 60 sayısının asal çarpanları? 2, 3 ve 5. Zaten burada da onu bulmuştuk. 2, 3 ve 5 60 sayısının asal çarpanları. Şimdi biz yine aynı şekilde asal çarpanlarının çarpımı şeklinde, üslü ifade şeklinde yazacak olursak yine burada 2 tane 2 olduğu için 60 eşittir diyorum. 2 tane 2 olduğu için 2'nin karesi çarpı 1 tane 3 olduğu için 3 çarpı 1 tane 5 olduğu için 5 şeklinde ifade ediyorum. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek çözelim. Yine test kitaplarında çok karşımıza çıkan soru tarzlarından. Başlayalım. 25'ten küçük kaç tane asal sayı vardır? Bunu bulmak için atlamamak adına sırayla yazalım asal sayılarımızı. Ne vardı? 2, 3, 5, 7, 9 olmuyordu. 11, 13, 15 olmuyordu. 17, 19, 21 olmuyordu. 23, 25 olmuyor. Zaten 25'ten küçük dediği için 25 dahil olamaz normalde. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 9 tane asal sayı varmış 25'ten küçük. Diğer sorumuz 30 ile 40 arasındaki asal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi 30'dan başlayalım. 30'dan sonra ilk asal sayımız 31. 33 bölünüyor. 11'e ve 3'e bölünüyor. Olmaz. 35 5'e bölünüyor. 37 yine hiçbir şeye bölünmüyor. 39 da 3'e ve 13'e bölünüyor. O da olmuyor. Zaten 40'ı geçiyoruz. Yani sayılarımız bunlar. Bunların toplamını soruyor bize. Direkt araya artı koyalım. 31 ile 37'yi toplarsak 68 buluruz cevabımız.
Sıradaki sorumuz 36 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışını bulalım. Az önceki bize neyden bahsediyor? Hemen hatırlayalım. Asal çarpanların çarpımı şeklinde yazılış buydu. Bunun için ya algoritmayı ya çarpan ağacını seçeceğiz. Ben algoritmayı tercih ediyorum. Onu öneriyorum. 36'yı asal çarpan algoritmasıyla yazıyorum. Neydi? Buraya asal sayı yazacaktık. 2 ile başlıyorum. 2'ye böldüm. Sonucu çapraza 18. Hala 2'ye bölünüyor. Böldüm, sonucu çapraza 9. Artık 2'ye bölünmediği için 3'e böldüm. 3. Ve bu da 3'e bölündüğü için 3'ü 3'e böldüm. 1. 1 bulduğum için bitti. Ben şimdi 36 sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde nasıl yazıyordum? 2 tane 2 olduğu için 2'nin karesi çarpı 2 tane 3 olduğu için 3'ün karesi şeklinde yazıyorum. Sıradaki sorumuz algoritma ile alakalı. Bize burada A'yı sormuş. Şimdi böyle sorularda biz A'yı 2'ye böldüğümüzde B, B'yi 2'ye böldüğümüzde C'yi buluyorduk. Böyle sorularda tersten gideceğiz. 1 ile 5'i çarpıp D'yi buluyoruz. Yani 5. 5 ile 3'ü çarpıyoruz. C 15. Sonra 15 ile 2'yi çarpıyoruz. B 30. 30'da da 2'yi çarparak A'yı 60 buluyoruz. Alttaki sorumuz çarpan ağacı. A artı B artı C'yi sormuş. Ne demiştik? Biz bunların arasında gizli bir çarpı var demiştik. 15, C ile 5'in çarpımı aslında 15'miş. Yani buradan C'nin 3 olduğunu bulabiliyoruz. Şimdi bu sayı hep şuradan devam etmiş, dallanmamış. Yani aslında buradaki B de 3. O zaman 3 ile 15'in çarpımı da bize A'yı verecek. 3 çarpı 15'ten de A 45 olacak. O zaman A 45, B 3, C 3. Toplarsak 45, 3 daha 48, 3 daha 51 buluyoruz cevabımız. Ve geldik ortak bölenler ve ortak katlara. Şimdi önce ortak bölenlerden bahsedelim. Ortak bölen demek, şimdi bir sayının bölenlerini görmüştük. O sayıya tam olarak bölünebilen sayılardı. Ortak olması da iki sayıya aynı anda bölünebilen sayılardan bahsediyoruz. Mesela burada 12 ve 18 sayılarının ortak bölenlerini bulalım demiş. Ayrı ayrı düşünelim şimdi. 12'nin bölenleri neydi bölenler? 1'den başlıyordu. 1'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor, 4'e bölünüyor, 6'ya bölünüyor ve 12'ye bölünüyor. 18'e bakacak olursak 1'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 3'e bölünüyor, 6'ya bölünüyor, 9'a bölünüyor ve 18'e bölünüyor. Burada güzel bir yöntemimiz de var. Hemen ondan da bahsetmek istiyorum. Burada baştaki ve sondaki 18 çarpımları Sıradakilerin çarpımı 18, sıradakilerin çarpımı 18. Bu şekilde de kontrol edebilirsiniz. 1 çarpı 12, 12, 2 çarpı 6, 12, 3 çarpı 4, 12. Buradan bakabiliriz. Şimdi bize neyi sormuştu? Ortak bölenlerini. İkisinde de aynı olan ortak ne var? Birler var, ikiler var, üçler var, altılar var. Yani 12 ve 18'in ortak bölenleri dediğimizde 1, 2, 3, 6 diyebiliriz. Gelelim ortak katlara. Yine aynı şekilde bir sayının katı o sayının çarpılmış haliydi. Doğal sayılarla çarpılmış haliydi. Ortak katta iki sayının da katı olan sayılar. Hemen 8 ve 10'un ortak katlarına bakalım. 8'in katlarını düşünelim. 8'er 8'er gidiyorum. 8, 16, 24, 32, 40, 48 gidiyor. 10'un katları 10, 20, 30, 40, 50 şeklinde gidiyor. Bakıyorum ikisinde de aynı olan ortak olan kat 40. 8 ve 10'un ortak katlarını yazacak olursam ilk 40. 40'ı bulduktan sonra aslında devamı da yine aynı şekilde ritmik gidecek. 40'tan sonra yine 40'ın katları yani 80 olacak bir sonraki ortak kat. Sonra 120 olacak ve bu şekilde devam edecek. Ortak bölen ve ortak kat da bu şekilde. Genelde ortak bölenler ve ortak katlarla ilgili problem soruları karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da onlarla ilgili problem sorularımızı inceleyelim. Sorumuzu okuyorum. 32 ve 44 litrelik iki teneke zeytinyağı. Ne demiştik? Sorunun altını çiziyoruz önemli noktaları. Birbirine karıştırılmadan özdeş şişelere doldurulacaktır. Özdeş olması önemli. Yani eşit hacimde, eşit büyüklükte aynı şişelere doldurulacak. Bu iş için kullanılacak şişeler en fazla kaç litrelik olabilir demiş A şıkkında. Önce buradan başlayalım. Şimdi 32 ve 44 litrelik iki tane zeytinyağı var. Bunları özdeş şişelere koyacağız. Yani eşit miktarda bölmemiz gerekiyor. Yani bölmemiz gerektiği için ikisinin de bölünebildiği parçalara ayırmamız gerekiyor. Yani bizden buradan ne istiyor aslında? Ortak bölenlerini istiyor. 32'nin bölenlerini düşünüyorum şimdi. 1'e bölünüyor, 2'ye bölünüyor, 4'e bölünüyor, 5'e bölünmüyor, 6'ya bölünmüyor. Sonra 8'e bölünüyor, 16'ya bölünüyor ve 32'ye bölünüyor. Şimdi baktığımızda 1 çarpı 32, 2 çarpı 16, 32, 4 çarpı 8, 32. Buradan bulmuş olduk. 44'e bakacak olursak 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 5, 6, 7, 8 bunların hiçbiri olmuyor. 11'e bölünür, 22'ye bölünür, 44'e bölünür. Yine kontrol ediyorum. 1 çarpı 44, 2 çarpı 22, 4 çarpı 11 kontrol ettim. Ne demiştik? Özdeş olacağı için ikisinde de aynı olan ortak bölenlere bakıyorum.
Dörtler var, ikiler var, birler var. Başka da yok. Bize ne demiş? Şişeler en fazla kaç litrelik olabilir demiş. En fazla kaç litrelik olabilir? Ben bunları birer litrelik şişelere de koyabilirim. İkişer litrelik şişelere de koyabilirim. Dörder litrelik şişelere de koyabilirim. En fazla dediği için 4 litrelik şişelere koyabiliriz. Şimdi bu tarz sorularda iki çeşit sorumuz var. Birincisi hacmini sorar. İkincisi de kaç şişeye ihtiyaç vardır diye sorar. Şimdi biz burada 4 litrelik şişelere koyacaksak bunu, ben bu 32'ye 4 litrelik şişelere ayırdığımda kaç şişeye ihtiyacım var? Yine aynı şekilde 44'ü 4 litrelik şişelere ayırdığımda kaç şişeye ihtiyacım var? Bunları bulmam gerekiyor. Zaten burada 4 litreyi bulmuştuk. O zaman 32'yi 4'e bölersem buradan 8 şişeye ihtiyacım olacak. 44'ü de 4'e bölersem diğer zeytinyağı için 11 şişeye de burada ihtiyacım olacak. Toplam 19 şişeye ihtiyacım olacak benim. En az. Çünkü en büyük litrelik kaplara doldurduk. Diğer yine en çok karşımıza çıkan soru tarzlarından biri. İki hemşireden biri 6, diğeri de 8 günde bir nöbet tutmaktadır. Bu iki hemşire birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra birlikte nöbet tutar? Biri 6, diğeri 8 günde bir nöbet tutuyormuş. 6 günde bir nöbet tutan hemşire kaçıncı günlerde nöbet tutacak bakalım. 6. günde nöbet tutar, 12. günde nöbet tutar, 18'de tutar. 6'şar 6'şar yazıyorum biraz. Bu şekilde gidiyor. Şimdi 8'i yazacağım. 8 günde nöbet tutan hemşire 8, 8, 16, 24, 32, 40 bu şekilde gidecek. En az kaç gün sonra birlikte nöbet tutar? Yani aslında neyi soruyor bize? En küçük ortak katlarını soruyor. Ortak olan katlarından ilk katını soruyor. Bakıyorum ikisinde de aynı olan 24. günde ikisi birlikte nöbet tutacaklar. Konularla ilgili tüm detaylarımız bitti. Bütün bu konularla ilgili açıklamalar kısmına bütün konuların dokümanlarını paylaşacağım. Ayrıca Milli Eğitim'in yayınladığı kazanım kavrama testinin de linkini bırakacağım. O soruyu da çözerseniz konuyu pekiştirmiş olursunuz çocuklar. Bir sonraki videoda görüşürüz.